Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Roblox videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün Roblox'ta arkadaşlar yepyeni bir korkunç oyun oynuyoruz ve bu korkunç oyunumuzun ismi gördüğünüz gibi Guesty, yani korkunç misafirden kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da beni önersin. Son olarak da aşağıda abone olmayı unutmayın. Abone bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte kaçacağımız kişi, bizi kovalayan kişi bu karakter. Şimdi oyna deyip başlıyoruz. Bakalım. Aha 3 dakika kalmış. 3 dakika kalmış. Oyun sesi kapalı. Bir dakika, oyun sesini bir açalım. Aha her yerde beni kovalıyor. Aha geliyor geliyor. Oha bu ne? Bu ne, pizzacı? Pizzacı mısın sen? Lan beni bırak, ağzını bunu kırarım ha. Vallahi ağzını bunu kırarım. Beni bırak, beni bırak. Şurada bir yeşil bir anahtar var. Bir dakika şunu ben bir alayım. Ha hayır hayır, beni bırak, hayır beni bırak. Hayır hayır. Arkamda kovalıyor. Arkamda kovalıyor. Sen rtv oyuncusunu nasıl kovalarsın? Şurada bir şey var. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bir dakika kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Son 2,5 dakika. Oha oyuna başlar başlamaz benim ağzım burnumu kırmaya başladılar. Buraya her yere bakmışlar. Buraya her yere bakmışlar. Şimdi kaçalım kaçalım. Burada kasa masa var. Ben çıkmaz yola mı girdim? Nereye gidiyorum ben ya? Nereye gidiyorum? Şuradan eğilip geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Sağ ol. Aha. Bir yere geldim. Bir yere geldim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa peynir. Ha! Kaçtım. Sonunda kaçtım. Vallahi sonunda kaçtım. Böyle bir şey yok. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Gelmesin. Buraya kapanlar koymuş. <laughs> Ben kapana yakalanacağımı sanıyor musun sen? Tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. Peynir ister misin? Peynir lazım mı? Buraya, aa burada pizza yapacağız arkadaşlar. Burada pizza yapmamız gerekiyor. Burada ne? Patates mi o? Ne lan o? Bunu buraya koyabiliyor muyum? Bunu buraya koyamıyoruz. Ben peynir buldum. Bu peyniri nereye koyacağız peki? Bu peyniri nereye koyacağız? Bu ne? Pink key card. Aha. Pembe şey. Bir dakika. Şuradan ben bir geçeyim. Burada ne var? Burada ne var? Bir bakalım. Aa burası mutfak gibi şey. Burası mutfak gibi bir şey. Burada beyaz şey var. Key card var. Burada da turuncu şeyler lazım. Turuncu şeyler lazım. Tamam bu iş bende adamım. Bu iş bende. Beni kovalıyor. Bak beni kovalıyor. Nerede o? Sesi buradan geliyor. Neredesin lan? Burada mısın? Çık dışarıya. Çık Allah ağzını bunu kırarım. Çık. Kaç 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 kaç. Birini yakaladı. Birini yakaladı. Burada birini yakaladı. Burada birini yakaladı. Merdane ile kovalıyor. Bak bir de merdane ile kovalıyor. En üst katta çıkalım arkadaşlar. En üst katta çıkalım. Ah be, yeşil anahtar bulmuştum ben. Ben vallahi yeşil anahtar bulmuştum. Nereye koydum? Aha kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar. Bu ne? Burada da fotoğraf makinesi var. Oyunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar sizlerle beraber. Ben de. Aa fotoğraf makinesi. Bu. Aa pilimiz yok. Pilimiz yok. Oğlum her yere de kapan koymazsın ya. Şuradaki paraları toplayalım. Belki bir şey olur. Belki bir şey olur. Şurada pil var mı acaba? Pil mil yok. Aha orada. Orada. Aa bununla ona zarar verebiliyorum. Bununla ona zarar verebiliyorum. Hayır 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 hayır. Aa dibimde. Dibimde, bırak beni. Ağzını bunu kırarım. Bırak lan beni. Bırak beni. Ben buradan gel. Abi yakaladı ya. Al işte yakaladı ya. Böyle bir şey olamaz. Geçtim, böyle bir şey olamaz.
Kim kaldı? Kim kaldı bakalım? Adzivor kalmış. Tek bir şey kalmış arkadaşlar. 30 saniye sonra tekrardan başlayacağız. Hadi Adzivor, yaparsın bunu. Yaparsın, sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Bakayım. Takipçilerimizden kimler var? Bakalım kimler var? Kimse gelmemiş. Al. <laughs> Beni yalnız bıraktınız. Şaka yapıyorum tabii ki de. Oyun odası dolu olduğu için girememiş. Aa, kapana yakalandı. Yakalasana bunu. Lan. Aa, manyak ya. Sadece beni yakaladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Sadece beni yakaladı, orada kaldı. Neyse, burada herhalde kaçmayı başaramadık. Çünkü burada pizza yapmamız gerekiyordu. Pizzayı yapamadık. Evet, pizza yapamadık. 5 saniye, 4 saniye, 3, 2, 1. Neyse, en azından kurtuldu. En azından kurtuldu arkadaşlar. Başardı. Başardı. Kurtulmayı başardı. Tekrar tekrar. Oyna diyoruz. Tamam. 20 saniye mola. 20 saniye mola. Herkes gelsin. Herkes gelsin. Şuradaki müziği kapatalım. Sorun olmasın arkadaşlar. Sonra telif melif uğraşmayalım. Herkes girsin oyuna. Herkes girsin. Gir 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 gir. Kimse kalmasın. Bakalım bu sefer belki şansımız arkadaşlar biz oluruz. Umarım ben olurum. Umarım ben olurum. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz tabii ki de. Bakalım. Son 3 dakika kala girdim oyuna ama bayağı iyiydi. Bayağı bayağı iyiydi. Belki de kaçma şeyine gelmiştim yani baktığınızda. Şimdi burada birinci bölümü seçelim. Daha ikinci bölümü oynamayalım. Çünkü birinci bölümü oynamadan ikinci bölüme geçmek birazcık mantıksız olur. Birazcık mantıksız olur. Evet. Birinci bölüm seçildi. Bundan sonra da herhalde şeyi seçeceğiz. Karakterimizi seçeceğiz. Bakalım. Oyuncu, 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 enfeksiyon, bot ve oyuncu ve bot. Tabii ki de oyuncu yerinde oynayacağız. Belki misafir ben olabilirim. Misafir ben olabilirim. İnanıyorum. Şu anda 3 kişiyiz oyunda. 3 kişiyiz. İnşallah herkes katılır. İnşallah herkes katılır. Kim seçildi lan? Kim seçildi, ben miyim? Haydi ben olayım. Ah be, ben olmadım galiba. Dur bakayım. Misafirler harika varlıklardı. Müziği açalım. Açmayalım bir dakika. Pişirdiler. Evet, hikayemiz böyle başlıyormuş. Çalıştılar. Çalışmışlar, pişirmişler, yemişler, içmişler. Evet. Şimdi ah be, olamadık arkadaşlar. Gene ben olamadım. Gene ben olamadım ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok adamım. Bu sefer kaçacağım. Bu sefer kaçacağım. Bende bu iş. Bu iş bende. Buraya bir mor anahtar. Bak. Bu sefer arkadaşlar o misafire yakalanmadan kaçacağım. Aha, sarı anahtar. Lan, lan aç şurayı. Gel şurayı aç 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 aç. Burası burası, aç şurayı. Aç burayı. Açsana. Şu anahtarı bana ver. Allah rızası için anahtarı bana ver. Şurayı aç aç aç, aç bakayım. Aferin sana. Aç bakayım. Evladım, aslanım benim. Şu kitabı ben alayım. Kitabı ben alayım. Buradan geçebiliyor muyuz? Buradan geçemiyoruz. Bu kitabı ne yapacağım ben? Tamam, çıkalım şuradan. Misafir serbest bırakıldı. Şu anda yeni takas isteği ne ya? Takas ne? Kapat şunu. Bir dakika. Burada ne var? Burada ne var? Aha, burada yeşil anahtar var. Yeşil anahtarla burayı açabilecek. Aha. Yeşil anahtar. Yeşil anahtar. Ver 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 ver. Yeşil anahtarla şurayı bir açalım. Ah tamam, çok güzel oldu. Çok güzel. Yeşille orayı açtık. O kitabı ben bir geri alayım. Oğlum kitabı almış kız, kitabı almış. Lan kitabı geri. Aha. Ayva yedik, ayva yedik, geliyor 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 geliyor. Beni bırak. Beni bırak. Allah rızası için beni bırak. Kaç lan advizör, kaç geliyor. Kaç geliyor. Takıldım takıldım.
Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Aşağıda ne var? Havuz var. Aşağıda havuz var. Buradan havuza atlasam hop şöyle kaçarım. Hep dodge mekanik. Tamam. Bu iş bende, bu iş bende. Yakalanacağız, yakalanacağız, yakalanacağız. Vallahi yakalanacağız. Hop. <laughs> Fake oğlum. Fake gel, fake gel. Fake gel. Bu ne? Aa, buraya bir kol lazım. Buraya bir kol lazım. Aa, suya atlayınca ölüyoruz galiba. Orada kol lazım olduğuna göre. Orada da bir tane key card falan var. Tamam, bir dakika. Herkes aradıklarını bulması lazım. Şimdi oğlum çok da büyük ya. Havuzlar kilit tarafından kurtarıldı mı? Aha, havuzu şey yaptı. Havuzdaki suyu boşalttı. Adamsın sen. Adamsın sen. Şunu ben bir alayım. Şunu ben bir alayım. Ben alayım. Ben alayım. Lütfen ben alayım artık. <laughs> Bana bir şey kalmıyor. Bana bir şey kalmıyor. Tamam, sıkıntı yok. Şu paraları da yerden toplayalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Gel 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 gel. Takip et. Takip et, takip et. Buraya kırmızı anahtar lazım. Kırmızı anahtar var mı buralarda? Bu ne? Ne anahtarı bu? Mor. Mor. Şuralarda bir yerde mor bir kapı vardı. Allah belanı. Kaç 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 geliyor, kaç geliyor. Burada bir yerde bir mor bir kapı olduğunu düşünüyorum ya. Neredeydi o mor kapı? Aha, tam karşısı. Tam karşısı. Aç burayı. Pembe mi lazım oraya? Orası pembeymiş ya. Pembeymiş orası. Kaç kaç kaç. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Kendini benim için yem yap. Kendini benim için yem yap. Yap yap yap. <laughs> Çıkmaz yola girdik. Vallahi çıkmaz yola girdik. Aha, onu yakalarken ben kaçarım. İşte bu. İşte bu. Biliyordum böyle olacağını. <laughs> Arkadaşlar zeka. Zeka. Geçtin zeka. Lan kalk ayağa kalk. Yanlışta eğildim. Kaçın kaçın kaçın. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Şunu ben bir alayım. Giriş kartı. Nereye gireceğiz bu kartta? Orada giriş kartı lazım değil. Arkamda arkamda. Abi bırak beni. Bırak beni, şuraya gir. Lan niye beni kovalıyorsun illa? Sadece oyunda ben mi varım? Beni bırak ya. Beni bir bırak. Beni bir sal. Allah rızası için. Ha, giriş kartı. Giriş kartı buraya galiba. Burası ne? Aa bu ne? Buraya da giriş kartının kapısı. Tamam, kapıyı açtık. Şimdi buraya başka şeyler lazım. Çıkalım. O giriş kartını orada kullandık arkadaşlar. Bu gizemi benim çözmem lazım ama büyük ihtimalle başaramayacağım. Bu ne kartı? Turuncu anahtar. Turuncu anahtar. Tamam. Burada da yeşil anahtar var. Şuradan aşağı at. Nereye gidiyor burası? Aşağı atladım. Tamam. Şimdi turuncu anahtarla nereye açabiliriz? Turuncu anahtar nereye açıyor? Var mı turuncu anahtarla açabileceğimiz bir yer? Buraya hala pembe lazım. Bakayım. Burada mavi lazım buraya da. Allah Allah. Allah Allah. Çok zor, çok zor. Oyun çok zor. Oyun çok zor. Tamam. Aa, mor değil mi bu? Aa, mor anahtar. Tamam. Ha, oraya pembe lazımdı değil mi? Evet, pembe lazımdı. Ben şunu bana tekrar ver. Turuncu anahtar. Turuncu anahtar. Buraya kırmızı anahtar lazım bir sürü ya. Bu kırmızı anahtarı nereden bulacağım ben?
Burada bir şey yok değil mi? Orada sarı anahtar var. Yukarı katlara bakalım arkadaşlar. Allah bela. Ha. Kaç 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 geliyor. Kaç geliyor, kaç geliyor, kaç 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 kaç. Beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak. Şurada ne var? Şurada ne var? Bir bakalım. Burada bir şey bulabiliyor muyuz? Burada bir şey yok mu? Buraya ben daha önce girmiştim sanki. Aha. Şimdi ayvayı yedik. Şimdi ayvayı. <laughs> İki kişi. İki kişi kaldık burada. Çık lan dışarıya. Çık Allah, ağzını bunu kırarım ha. Ağzını bunu kırarım. Oğlum kapıya kilitlendik, kapıya kilitlendik. Beni kendine yem yap, kendine yem yap, yem yap. Hop. Hayır, kapıyı açtım, kapıyı açtım. Kapıyı açtım. Lan kapıyı aç, kapıyı. <laughs> Sıkıştık buraya, sıkıştık buraya. Adamsın sen. İşte bu, işte bu. Dodge mekanik, Dodge mekanik aslanım benim be. Kendini benim için feda etti. Yukarıki katta mor bir anahtar var arkadaşlar. Yukarı kata mor anahtar lazım. Mor anahtarları bulup geleceğim. Şimdi şurada bir yerdeydi, bir dakika. Şurada bir yerdeydi mor anahtar. Mor anahtar. Burada masanın üstünde değil miydi ya? Şurada bir yerdeydi. Heh. Tamam, mor anahtar. Tamam. Şimdi şuraya bir mor anahtar lazım. Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Bu nedir ya? Tamam, mor anahtar. Şurayı ben bir açayım. Arkamdan geliyor galiba. Burayı açtığıma göre mavi anahtar ve pembe anahtar. Mavi anahtar ve pembe anahtarı bulduk. Bir dakika. Tamam. Şimdi şu mavi anahtarı bir alayım. Mavi anahtarı aldım. Aşağıda bir tane mavi anahtar lazım. Buraya bir yere bir şey lazım mı? Burada da key card var. Gerek yok. Şu anda birini daha yakaladı. Birini daha yakaladı. Mavi anahtar şurada bir yere lazımdı. Bir dakika. Pembe anahtar da lazım. Mavi anahtar. Mavi anahtar. Neresiydi orası ya? Neresiydi orası? Birazcık hızlı olmam lazım. O kadar büyük ki aklımda kalmadı. Pembe anahtar buraya lazım. Bir dakika. Mavi anahtar burada bir yerdeydi. Burada bir yerdeydi. Aynen bulduk. Mavi anahtarın nereye lazım olduğunu buldum arkadaşlar. Burada da gene kırmızı anahtar lazım. Evet, kırmızı anahtar lazım. Burada ne var? Tornavida. Tornavida. Evet, tornavida lazım. <laughs> Korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Katil Bey. Fake mi atıyorsun? Ben gördüm seni ama orada. Ben seni orada gördüm. Şimdi yukarı çıkıp da benim çay anahtarını almam lazım. Neydi onun ismi? Ben şuradan geçerim ki. Ben şuradan geçerim. Ama böyle olmaz ki ya. Ama böyle olmaz ki. <laughs> O kadar yoldan dönmüş gelmiş ya. O kadar yoldan dönmüş gelmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak helal olsun sana, helal olsun. Şu pembe anahtarı alıp da burayı açmamız lazım. Nasıl alacağım bilmiyorum ama deneyeceğim. Bir dakika deneyeceğim. Hemen ilerle, hemen ilerle. Beni bırak artık ya. Misafir ben olamadım. Bir ben olamadım. Kaçamayacağız galiba. Kaçamayacağız galiba. Tek ben mi kaldım bu oyunda? Tek ben mi kaldım? Anlamadım ki. Neredeydi o anahtar? Burada değil. Burada değil. Neredeydi ya? Burada bir yerde kapı açmıştık. Burası değil, şurasıydı. Şurasıydı. Tamam. Burası. Ver pembe anahtarı bana. Pembe anahtar.
Şimdi buradan aşağı inmemiz lazım tekrar. Aşağı gitmem lazım. Aşağı gitmem lazım. Şuradan atlayabiliyor muyum? Yok, geçemiyoruz. Şuraya ben bir atlayayım. Pembe anahtar şuraya bir yereydi. Şuraya bir yereydi. Aha, pembe anahtar buraya lazım. Tamam. Kapıyı açtım. Pembe anahtarla kapıyı açtık. Burada ne var? Bir şey yok mu burada? Oha, boşa açtım. Koskoca odayı boşa açtım arkadaşlar. Vallahi boşa açtık. Lan oğlum böyle nasıl olur ya bu? Nasıl olur ya? Koskoca pembe anahtarı açtım ve hiçbir şey bulamadım. Son 2 dakikamız kaldı. Son 2 dakikamız kaldı. Kırmızı anahtar bulamadık arkadaşlar. Kırmızı anahtar bulmamız lazım. Kırmızı anahtar. Buralarda bir kırmızı anahtar yok mu ya? Bir kırmızı anahtar be. Aha, buradaymış ya lan. 2 saattir kırmızı anahtar arıyoruz. Tamam. Kırmızı anahtar burada. Aldım. Şimdi kırmızı anahtarla hemen şuraları aç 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 aç. Aç burayı da aç. Ne var burada? Fotoğraf makinesi. Bu fotoğraf makinesini ne yapacağım ben? Fotoğraf makinesiyle ne yapabilirim? Pil yok. Ne yazıyor? Bacon yazıyor. Pilimiz yok. Ayva yedik. Yine ayva yedik arkadaşlar. Gene ayva yedik. Bu işte kesinlikle ayva yiyen taraf ben oluyorum ya. 1,5 dakika kaldı. 1,5 dakika kaldı. Şuralarda bir şey var mı acaba? Aa, buraya turuncu anahtar lazımmış. Turuncu anahtar. Tuvalete turuncu anahtar. Tuvalete acil turuncu anahtar. Var mı? Var mı bakayım? Bir dakika, yerde bir şey gördüm sanki. Yo. Kimse yok, kimse yok. Şurada ne var? Şurada ne var? Şuraya bir tekrar girdim. Aa, şurada bir şey var galiba. Ha, kolmuş o. Anahtar sandım. Son bir dakika kaldı. Vallahi yapamayacağız arkadaşlar. Kaçamadık. Kaçamadık galiba. Bu Allah belanı. Kaç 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 kaç. Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor. Pembe anahtar. Pembeyi ben bıraktım zaten. Buralardan kaç kere geçeceğim? Ne var lan? Buradan çıkarım. Oraya tutsan ne olur? <laughs> Sen artist mi yapıyorsun bana? Artist. Allah belanı, korktum. Beni bırak. Beni bırak. Nasıl kurtulacağım? Ha, kurtuldum. Kurtuldum. Oh. 40 saniyemiz kaldı. En azından hayatta kalayım. En azından beni yakalamasın. Yakalama beni. Şuradan geç. Mor anahtar, mavi anahtar. Turuncu anahtar yok mu? Bu ne? Aha, pil. Pil. Pili buldum. Pili buldum, dur. Neredesin lan? Çok merak ettim. Ne işe yarıyor bu? Çok merak ettim. Belki öldürebiliyoruzdur. Gel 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 gel. 20 saniyem kaldı. 20 saniyem kaldı. Haydi. Neredesin ya? Lan yaratık. Çık dışarıya. Neredesin? Nereye gittin ya? Vallahi nerede olduğunu bilmiyorum. 10 saniye. 10 saniye. Buralarda yok. Buralarda yok. Dur, buradan ses geliyor. Ama olmadı. Fotoğraf çektim. Fotoğraf çektim. İşte bu. Hayatta kaldık. En azından hayatta kaldık ama kaçamadık arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve devamını gelmek istiyorsanız, misafir olmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ekranda çıkan diye tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.